Merhaba arkadaşlar, Aktif Kimya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle asit ve bazların suda nasıl çözündüğünü inceleyeceğiz. Öncelikle bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı lavabo açıcıyı ekledim ve daha iyi çözünmesini sağlamak için karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Başlangıçta termometremizde yazan değer yirmi beş nokta sekizdi. Şimdi termometredeki değeri, değişimi beraber gözlemliyoruz. Evet, yükselmeye başladı arkadaşlar. Bunun sebebi lavabo açıcı diye bildiğimiz madde aslında kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksittir. Asit ve bazların suda çözünmesi ısı veren yani egzotermik bir olay olduğu için suyun sıcaklığını yükseltiyor. Bugünkü deneyimizde ateş kaynağı olmadan suyu ısıttık. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.